Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Gün video olacak. Olmadığı zaman yani çok nadirdir derken direkten döndü. Yusuf'un kafa vuruşu yine olmadı. Yine olmuyor. Nihat yine olmadı. Nasıl bir pozisyon bu? Nasıl? Herkese merhaba arkadaşlar. Özellikle P E S Extreme on beşin, e, P E S Extreme on beş Mahalle Takımıyla Extreme on beşin e, yeni bir bölümündeyiz. E, bugün arkadaşlar rakibimiz Ordu Spor ve bu maçı da maçı atla olarak geçeceğiz. Bakalım bir sıfır kazandık. Zor bir galibiyet olmuş açıkçası. E, yenilseydik çok üzülürdüm. Veya puan kaybetseydik de üzülürdüm. E, seri hızlandırıyoruz bildiğiniz gibi ve Kayserispor bugünkü arkadaşlar yapacağımız maç iki e, maçı atla seçeneğiyle geçeceğiz. Bir tane de oynayacağız. Kayserispor e, şansı olacak bunlar. Yani ne zaman isterse o zaman basacağım maçı atlaya. Ne zaman istersem de o zaman oynayacağım. Ama kesin bir bölümde bir maç yapıp iki maç kesin atlayacağız. Belki üç atlayabiliriz. Emre Altun patlama yapacağı için Berke'yi çıkarıyoruz. Ee, Furkan zaten patlama yapmaya hazırlanıyor. Onu biliyoruz. Ee, şimdi aynen tuşları kontrol ettim de. Yani basmıyordu bu. Ahmetcan geldi arkadaşlar. Onu söylemiş miydim bilmiyorum ama Ahmetcan geri döndü. Ee, yani yanıma bir gece de bize kaldı. Ama video çekemedik maalesef. Çünkü harbiden yani iki kol taktığımızda e, tam verim alamadık oyundan. Gerçekten artık V S bile atamayabiliriz. O derece oldu yani. O kadar kastırmaya başladı. Sıcaktan da patlıyorum.
Kayserispor kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Osmanlıspor.
Camı açamıyorum. Çünkü dışarıda yine teyzeler oturuyor. Ve çocuklar da oynuyor.
Merhabalar, mutlu günler ve kucak dolusu selamlar. Ben Ali Kerim Öner, maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağız.
Ee, bugün cuma arkadaşlar. Yani bugün cuma değil de siz bu videoyu izlerken cuma olacağı için e, cumanız mübarek olsun yani.
Herkese merhaba. Ve düdükle birlikte maç başlıyor.
E, şimdi de maçımıza başladık arkadaşlar. Kayserispor başlama vuruşunu yaptı.
Havadan uzattı.
E, bugün konumuz, bugün bir konu var. Evet, bugün bir konu var. A- aslında yani ben sadece burada duyurusunu yapayım.
Tam zamanında.
Konu olmasın. E T S iki videosunda e, anlatırım. Emre ile Emirhan'ı, şey ne Emre'si ya? Yusuf'la Emirhan'ı takıma kattık ve gol gol gol. Golün adı kim? Golün adı Osman. Golün adı Osman.
Ee, arkadaşlar Emirhan ve Yusuf'u e, tamamıyla ya sikeyim şunu çıkar ya, kulaklığı çıkar.
Golleri de atarım, kral da olurum diyor. Gol krallığının en güçlü adayı. Hızlı başladılar maça.
Vallahi billahi ya çok rahatsız oluyorum şu Hasan abinin sesinden artık. Çünkü ben deli gibi oynuyorum bazen yani. Deli gibi oynuyorum harbiden bazen. Bazen de hiç oynamıyorum iki üç hafta.
Larsen Torre.
E, o yüzden belli bir süre duymayınca özlüyor insan.
Topu iyi sakladı.
Ananı sikeyim. Duyunca da çok böyle şey oluyor, sıkılıyor. Evet, e, Yusuf'la Emirhan'ı tamamıyla artık kadromuza kattık arkadaşlar.
Destek bekliyor.
E, bu yüzden de artık her gün kesintisiz, gerçekten her gün video olacak. Olmadığı zaman yani çok nadirdir derken direkten döndü.
Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi. Gol pozisyonu.
Yusuf'un kafa vuruşu yine olmadı. Yine olmuyor.
Çarptı kaleye.
Nihat yine olmadı. Nasıl bir pozisyon bu?
Bir vole.
Nasıl bir pozisyon bu?
Taraftarlarına hayal kırıklığı yaşattı bu vuruşu.
Arda arda beş şut çıkardı kaleciyi. Serdar gerçekten bugün bu, bu pozisyonda ben buradayım dedi takımına ve güven sağladı, güven depoladı takımına.
İlk golü atan taraf hem de maçın daha başı on dakika olmadı daha.
Gerçekten arkadaşlar çok heyecanlı bir pozisyon oldu. Ben yani aşırı derece heyecanlandım. Allah belanı versin. Şu M C S G'de de oluyor arkadaşlar. Evet, burada olması sorun değil de M C S G'de olunca çok sıkıntı oluyor.
Ceza sahası kalabalık.
Ve artık M C S G'yi bıraktım. Oh, rahatladım be valla.
Larsen Torre.
Orada video çıkarmak ne zor bir şeydi ya. Yemin ederim var ya, tamam artık Mineplex'i zaten bırakmıştım, Hunger Games'ini.
Düşüncesi güzel ama pas yerini bulmuyor.
Çünkü insan böyle her zaman kazanınca da sıkılıyor. Her zaman kaybedince de sıkılıyor. O yüzden hem M C S G'den sıkıldım hem de Mineplex'ten sıkıldım. Ee, Hunger Games'ten sıkıldım yani. Doğrudan Hunger Games'ten sıkıldım. O yüzden yani sadece Yusuf'un, Emirhan'ın videolarına gideceğim. Ee, Hunger Games'ten artık onlar sorumlu arkadaşlar. Yani dileklerinizi onlara ileteceksiniz.
Havadan bir pas.
Minecraft'tan da onlar sorumlu sayılır.
Gol pozisyonu.
Yani Minecraft'ın yüzde sekseni onlardan soruluyor artık. Ben Minecraft'ta bir tane seriye başlayacağım. Şu Survival'ı bitirdikten sonra, ama onu söyleyeyim. Survival'ı bitirdikten sonra yeni bir seriye başlayacağım. Ama bilgisayarım dayanırsa yeni bir seriye başlayacağım. Dayanmazsa başlamayacağım. O yüzden serinin adını söylemeyeyim.
Havadan bir pas.
Ama önceden planı olan bir seriydi.
Savunmayı geçmeye çalışıyorlar.
Belki tahmin edersiniz. Emin de değilim yani. Başlayıp başlayamayacağım ama.
Değerlendiremediler. Orta kötü.
Furkan be, helal olsun. Vallahi helal olsun.
Şık bir vuruş. Sonuç yok.
Osman, Nihat. Dün arkadaşlar anlaşma sağladık. Yani bugün Perşembe. Dün anlaşma sağladık.
Büyüyen hata durdurdu savunma.
Emirhan da ilk videosunu attı. Çok şanslı, şanslıydık dün ya. Dün ben de iki üç oyun kazandım. Ya iki üç oyun kazanmadım. Bir oyun kazandım da iki üçünde deathmatch'e kaldım.
İleriye attı pası.
Emirhan'ın videoyu da çıkarmıştık. Emirhan'a yedek video bile çıkardık.
Uzaklaştırdı topu.
O derece oldu. Yusuf maalesef kaçırdı.
Topa resmen abandı.
Ve kanalda izlediğiniz video arkadaşlar.
Defans kademede başarılı.
Gerçekten şanslıydık yani.
Larsen Torre.
Ahmet Aga gereksiz Ondan sonra ne bileyim Ender Taş, Wolverot gibi YouTube'un P V P ünlülerini, Wolverot pek P V P ünlüsü sayılmaz ama sonuçta o da P V P'ye bayağı P V P bayağı çekti.
Çizgi dışında ve taç.
Yani hatta sayılır lan, niye sayılmasın ki? Sayılır, o da P V P ünlüsü. Mustafa vurdu, direkten döndü. Boş kaleye Emre Altun tamamlıyor. Emre'den ikinci gol geldi. iki sıfır öne geçiyor Kayseri karşısında. Bütün arkadaşlar P V P ünlüleri aynı odadaydı. Canlı yayın varmış. Ee, biz bilmiyorduk tabi.
Farkı ikiye yükselten gol hem takımını hem de taraftarları rahatlattı.
Ee, canlı yayın varmış, bilmiyorduk dediğim gibi. Sonradan öğrendik. Ama Yusuf ge-, gerçekten çok üzüldü arkadaşlar.
Forvetlere gol dersi verdi adeta.
Dün giremediği için bayağı üzüldü. O videoyu görünce kim bilir nasıl üzülecek.
İkinci gol rakibin moralini iyice bozdu.
Yani ben bu videoyu çekerken kanalda yok. Ama bu videoyu siz izlerken kanalda olacak inşallah. Bir sorun çıkarmazsa. Kanalda olacak. Onun da bayağı bir montaja ihtiyacı var.
Larsen Toure.
Çünkü kesit kesit kesitler halinde bir video o. O yüzden yani, e, biraz sıkıntı olabilir. E, dümdüz bir video değil. Kesitler halinde bir video. Ve daha, e, Emirhan'dan alacağım da bir dosya var.
İlk yarıda son beş dakika.
Bir video dosyası var.
Kimse durduramadı.
Onun da birazcık çektiği yerler var. Biraz ondan biraz benden götüreceğiz işte.
Pas etkili, boş bir alan var önünde.
O Ender Taş'ı çekti. Ben Ahmet Aga'yla gereksizi çekmeyi uygun gördüm.
Larsen Toure. İleri uzattı pası.
Oyunu Keremcan kazandı arkadaşlar. Gereksiz Keremcan.
Top çizgiyi geçti ve taç.
Ee, ama orayı izlediniz mi onu bilemem. İzlemiş, izlememişsinizdir muhtemelen. Çünkü ben Ahmet Aga versus gereksizi koyacağım.
Ara pasında isabet yok.
Berkant topu kazandı. Son dakikalarda yükleniyor.
Top ayağına yapıştı sanki.
İlk yarının son dakikalarında bir gol daha arıyor ve artık tamamen rahatlamak istiyor Osmanlıspor derken Nihat'tan bir pas hatası geldi ve hakem de ilk yarının son düdüğünü böylelikle çalmış oldu.
Pas yerine ulaşmadı. İlk yarıyı bitiren düdük geldi.
yüzde elliye yüzde elli toplu oynama ama dokuz şut attı Osmanlıspor. Bir atakta beş şut attı. Gerçekten de o ataktan gol çıkmaması kaleci, e, Serdar'ın, Serdar mıydı kaleci?
Osmanlıspor ikinci yarıya başladı.
Kul, Kul Bilge soyadıydı.
Osman.
Kalecinin gerçekten o pozisyonda çok büyük katkısı oldu takımına. Yusuf Yusuf orada güzel bir çalım denedi ama yapamadı istediği hareketi.
Pas geçmedi. Geçse tehlikeli olabilirdi ama pasta isabet yok.
Hop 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 hop. Aferin Mustafa, çok iyi. Mustafa da kendini bayağı toparladı. Antrenmanlarda geliştirdi kendini bayağı.
Defansın arkasına ara pası.
Osman döndü, vuruşunu yaptırmadılar. Emre geldi, top aldı.
Gol şansı.
Emre vurdu. Yine kaleci. Yine kaleci.
Hiç riske girmedi.
Bu sefer Emre Şinik vurdu kafayı. Topun gönderildiği yerde Osman var ama Osman'dan önce savunma araya girdi.
Kayserispor tekrar kazandı pozisyonu.
Emre baskı yaptı. Emre topu kazanmak üzereydi ama son anda dokundular. Ve top geri gitti. Mustafa. Mustafa. Mustafa güzel bir çalım.
Aradığı destek bir türlü gelmedi.
Mustafa savunmadan sekti. Kornere doğru mu gidiyor? Sereno izin vermedi.
Rakibinin peşini bırakmadı.
Sereno vücudunu kullandı ama Osman oradan o topu çıkarmasına izin vermiyor.
Çizgiyi geçti ve taç.
Ve tehlikeli bir bölgeden yani baskıya başlayacak şimdi Osmanlıspor.
Bakalım Osman topu alabilecek mi? Oo, çok iyi açtı oyunu orada. Savunma çok iyi açtı oyunu derken Ahmet Yusuf kazandı. Yusuf. Yusuf o nasıl vuruş? Yerde kaldı Yusuf. Bakıyoruz. Sonradan ayağa bir müdahale var ama topa da bir müdahale olmadığından dolayı belki e, bir faul düdüğü gelebilirdi ama hakem faul düdüğünü tercih etmedi. Oyunu devam ettirdi.
Kaleci vuruşu direkt rakibin kucağına gitti.
E, Yusuf'un vuruşu da etkisiz biçimde dışarı çıktı. Berkant Nihat istedi. O geri döndü Emre'ye. Emre tek top oynama düşüncesinde topu kaptırdı. Emre topu da kazanamadı. Şimdi kontrol atağa çıkabilir derken Berkant arkadan bir müdahale yapıyor.
Oyunu durdurdu hakem ve faul.
Muhtemelen kart çıkacak. Bakıyoruz kartın rengine, sarı.
Hakemin eli cebinde ve sarı gösterdi.
Berkant sarı kartı gördü. Osmanlıspor deplasmanda iki sıfır önde. Berkant sarı kartla devam edecek maçın kalan otuz dakikasına. Belki de hocası onu çekebilir oyundan, riske etmemek için.
Osman bir golün sahibi.
Osman bıraktı Yusuf. Yusuf. Yusuf çok e, yoruldu bugün. E, dışarıda hazırlanan oyuncular Emir ve Recep. Bakalım kimin yerine oyuna dahil olacak bu ikili. Evet arkadaşlar, şöyle bir Yusuf, Recep, e, Berkant, Ahmetcan, Ahmetcan o nereye bırakmak oğlum ya?
Larsen Tore. Osmanlı Spor.
Osman'ı düşündüm ben. Oğlum harbi takarik bu çocuk ya.
İleri doğru bir pas.
Şş, geri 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 geri.
Yerini kaybetmedi ve çok kritik bir müdahale yaptı.
Berkant bıraktı Murat'a. Murat ileri yolladı.
Uzun bir
Emre offside'da.
düdük var ve karar offside.
Emre offside'da. Offside'da olmasa da zaten biraz hızlı bir toptu ama belki yetişme şansı olabilirdi. altmış sekizinci dakikada Emir Berkant, Yusuf Recep değişiklikleri gerçekleşti. Hüseyin Şirin bu değişiklikleri yapmayı tercih etti.
Bir ara pası düşüncesi.
Emre kaydı, alamadı ama Şaban orada o topu ıskalamadı. Güzel bir çalım attı. Çok soğukkanlı bir şekilde topu tehlikeli bölgeden çıkarmayı başardı. Şimdi Nihat atağa çıkarıyor takımını. Nihat geçemedi. Nihat geçse etkili bir gol pozisyonu olabilirdi.
Larsen Tore.
Ama Nihat geçemedi. Burada geçtikten sonra yerde kaldı. Hakem oyunu devam ettirdi. Taraftardan büyük tepki var. Yedek kulübesi bir anda ayağa kalktı. Hakem faul düdüğünü çalmayınca. Ver lan pası, veremedik.
Larsen Tore.
Mert Nobre. Nobre. Bırak yere. Bırak yere, çok iyi.
Hayati bir müdahale yaptı. Çok kritik.
Vur Furkan. Furkan ileri yolladı. Osman indiremedi. Osman indiremedi. Osman'ı geçti top. Simic uzaklaştırıyor.
Uzun bir pas havadan.
Kafa bu kez savunmadan ama yine Kayserispor'da kaldı top. Kayserispor ikinci yarıya daha iyi başladı. Ama yine atak yapamıyor.
Net bir faul.
Emre de faul yaptı. Bakalım ona bir kart çıkacak mı? Kayserispor taraftarı bir anda yuhlamaya başladı. Anıl Taşdemir oyuna girdi. Nobre çıktı.
Ve Emre'ye de kart çıkmadı bu arada. Recep. Recep bıraktı Murat. Murat. Emre. Emre Osman önüne istedi. Emre bıraktı. Osman. Osman aşırtıyor.
Topun dibine girdi.
Osman dışarı gitti. İlk yarıda da benzer bir pozisyonda golü yapmıştı Osman.
üç sıfır olması işten değildi. Üçüncü golü atsa maç böyle biter.
Ama bu kez dışarı vuruyor.
Böyle bir şut atacağına pas verse daha iyi olurdu sanki.
Golü kaçırıyor Osman.
Ondan çok daha iyi vuruşlar görmüştük çünkü.
Emre vur kafayı. Mustafa'ymış. Vur kafayı. Osman arkaya Emre'ye.
Gol pozisyonu.
Emre daha arkayı düşündü ama savunma müdahale yaptı ve top Serdar'da kaldı. Artık maçta son beş dakikaya girdik. Ve hala gol sesi yok Kayserispor'dan.
Okay.
Osmanlıspor çok rahat bir şekilde oynuyor ve maçı da kazanacak gibi duruyor.
Aldı topu eline.
Emre kontrol ederek vurdu.
Kaleci yumrukluyor topu.
Orada çok büyük hata yaptı Emre ama savunmanın hatası daha büyük.
Savunma dikkatli ve tehlike uzaklaştırıldı.
O kadar rahat bırakmamaları lazım. Gerçekten hem kontrol edip hem de şut attırdı savunma.
Hakem saatine baktı.
Orada gol olsa cezası çok büyük olabilirdi ama Emre Altun bir anlık dalgınlığıyla top kaçırdı. Golü kaçırdı daha doğrusu. Emre, Recep, Recep, Recep.
İyice soktu ceza sahasına.
Recep'ten güzel çalımlar. Recep en son çalımı Sereno'ya atamadı.
Şut şansı.
Nihat. Nihat bırakıyor pasını, o da geçiremedi. O da geçiremiyor. Gir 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 vur omuzu. Helal. Şaban vurdu omuzu ve aldı topu. Bıraktık Murat'a. Orta sahaya geçince vuracağım. Murat. Oha. Murat vurdu. Çok farklı şekilde top dışarı çıktı ve Osmanlıspor maçı iki sıfır kazandı. Maçın oyuncusu kimdi göremedim. Musta-, mu-, muhtemelen Osman'dır. Ananı soğukmuş lan su. Şöyle an şeyi bacağıma tuttum. Soğukmuş. Ve puan farkını da çıkarmış olduk. Şampiyonluk için yarışan bu iki takım, daha doğrusu üst lige doğrudan çıkmak için yarışan bu iki takım arasındaki puan farkını Osmanlıspor gittikçe açtı ve beş puana kadar çıkardı. Aradaki fark ananı. Oğlum bugün bu ayak sakatlanacak, siktir git aşağıda beklesen. Giresunspor arkadaşlar, ee, bu da kolay bir rakip olduğu için şanslıyız diyorum. Diğer bölümde de hemen ilk maçı oynayacağız. Yani Avrupa Ligi maçını oynayacağız. Diğer maçları da tık tık yapıp maçı atla seçeneğiyle geçeceğiz. Şöyle bakalım Giresun maçın skoruna. Bu da bir sıfırlık bir galibiyet. Zor bir galibiyet. Kayserispor'da iki sıfır kazanmış maalesef. Ama Bolu ve Adanaspor gerçekten çok çok uzaklaştı liderlikten. Biz beş puan farkla rahat şekilde lider sürdürüyoruz mücadelemizi. Şampiyonluk mücadelemizi. Spor Toto Süper Lig mücadelemizi, mücadelemizi gerçekten çok iyi götürüyoruz.
Evet, UEFA Avrupa Ligi'nde son otuz iki turuna kalmıştık biliyorsunuz ve çok güzel bir kura çekmiştik. Groningen gelmişti ama yine de bizi zorlayabilecek bir güçte rakip. Yapacak bir şey yok. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu ben size abone olup paylaşmayı, yorum atmayı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyoruz diğer videolarımız için. Ee, hoşça kalın. Bay bay.